Bugün bayağı da çekmediğim videolara şey <coughs> bu ara yanımda kuşum var. Bir chest açalım. Bir video çekmek istiyorum. Yani bu video öbürki PUBG videom 22 olacak. Birazcık uzun olacak. İlk önce size şey yapmak isterseniz kendi silah ayarlarımı göstereceğim ve birazcık ayar yapacağım. Şöyle bir hediye gelmiş. 10 BP yapayım. Hemen ayarlar. Hassasiyet arkadaşlar. Kişiselleştirildi. M416'da benim çok güzel şeylerim var arkadaşlar. Şu an M416'da. Şu an fotoğrafını çekin istiyorsanız. Böyle arkadaşlar. Zaten size gösteririm ben bir videomda. Şimdi arkadaşlar bir tane hangi silahımız olsun bu? Bizim önümüze çıkan bir silah olsun. M249, ay M260, M762 arkadaşlar. Şimdi M762'deyiz. Üçüncü dürbünsüz. Bu böyle iyi. Ondan sonra arkadaşlar lazer holografi. Bunları kısacağız arkadaşlar. 50 iyi. 2x dürbün. Ben 2x kullanmayı sevmem. 65. 32. Ay şarj bitti arkadaşlar. Ben hemen bir şarj alete geçeyim. Şimdi bu 15 arkadaşlar, tamam. İşte burada sıkıntı arkadaşlar. Buraları iyi dinleyin. Bunu 135. Ay pardon arkadaşlar, ben bunu lazer holografi sanmıştım. Aynen bunları şey birazcık daha kısalım. 20 iyidir. 2x dürbünü de kısalım. Hassasiyeti az olacak ki sekmeyecek arkadaşlar. Sen de bir 35 ol. Ondan sonra 3x. Ay. Seni 20 yapalım. Evet arkadaşlar, burada bu lazeri birazcık çok bayağı kısacağım arkadaşlar. 165. Evet. 2x'imizi de kısacağız. Aa, bu da 50 olacak. Sen 146 46 demişim, 56 6 6x'i kısacağız. 35. Tamam arkadaşlar, bundan sonrasını ellemiyorum. 2x'i birazcık kısacağım. Buluta yükle diyoruz. Tamam diyorum. Ve çıkıyorum. Şimdi geçelim. Klasik Erangel bir kişilik. Tamam. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu bilmiyorum şu an. Bir ayarlama yaptım ama inşallah geliyordur. Bu ara benim sağım arkadaşlar, sağ altta kullandığım uygulamanın ismi yazıyor. Ekran ve şey arkasına müzik koyma falan filan, şu kesme falan yaptığım uygulamanın ismi yazıyor arkadaşlar. Bir şey yapmayı unuttum.
Kontroller. Özellik. Senin birazcık saydamlığını arttırman gerekiyor. Göremiyorum arkadaşlar maçta. Sen de birazcık art. Şimdi alan nereden geçiyor? Çok iyi. Şuraya atlayalım. Allah'ım inşallah ölmeyiz.
Arabik. Ya Allah Arabik, ya Allah.
Arkadaşlar Araplar konuştu az önce. Girsin gidelim ölelim arkadaşlar. Şuraya atlayacağım. Şimdi bu arada arkadaşlar ben videolarda fazla konuşmayı sevmiyorum. Yani Uğur niye konuşmuyorsun derseniz <laughs> özür dilerim. Oraya yeni paraşüt çıkarttım. Desenim çok güzel.
Şey arkadaşlar, ben hemen öbür maça geçiyorum. Bu sefer takımla gireceğim. Görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Da biz bir buraya atlayalım önce. Kendini işaretle. Ben bu Adep Çunt'tu galiba buranın ismi. Evet, bunu tekte yapamayan zaten. Ama haritanın beyni yanıyor. Harbi kadın. Buranın loot'u ben çok beğeniyorum. Hazır zaten. Bunu işte biliyorum da. Kim parası? Oraya bak havada kalıyor paraşüt. Bir oyun nesin? Nasıl lan? Arkadaşlar bu arada nasıl canım gitti? Dur bu ara ben anlamadım. Nasıl canım gitti benim? Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Şu an oyun çok kasıyor, ondan da olabilir. Aa, çok kasıyor. <laughs> Arkadaşlar şu an internet GG. Baksanıza internet GG şu an. İyi gözüküyor ama çok kötü. Bakın 3x ayarım bu. Böyle arkadaşlar, hiç tepmiyor. Arkadaşlar. Çok Ah! Arkadaşlar galiba bu video olmayacak. Olacak ama atmayacak. Yani atacağım ama şey olmayacak. Ay, en sevmediğim dürbün geldi. Arkadaşlar şu 2x ayarıma baksanıza.
Hiç sevmiyorum. Senin dürbünü almak değil mi de? Uuu, Arabik bombik. İkinci Arabik bombik. Üçüncü. İnternet birazcık düzeldiğine göre. Benim bandajım varmış. Ben bir taşın arkasına saklanıp arkadaşlar bandajla birazcık cam basacağım. Çünkü oyunun bug'ına çok kötü bir şey oldu. Oyunun bug'ı yüzünden. Arkadaşlar bu ara yoruma yazın. Orada niye benim canım gitti? Şu an nereye gidelim? İşaret kaldı. Power Plant'a gidersek ölürüz. Birazcık ben arkadaşlarıma doğru gideyim. Tam ters yöne doğru. Şurayı bir lootlayayım arkadaşlar ben. Şurayı bir lootlayayım ben. Şu an arkadaşlar bir tane bot gelse benim çok kasıyor. Güzeldi. Biraz FPS alınca ayarını az oluyor. Şu silahı ver bana em762 ver bana ver. Şu an ezan okunuyor arkadaşlar. Ses kasamıyorum. Ses de geliyordur size zaten. Ama bu bozuk. Bozuk hassasiyetinde bu. Ben en fazla bunları lazeri beğeniyorum arkadaşlar. Lazer buna çok yakışıyor.
Tamam babaanne abi, bekle. Arkadaşlar, azıcık bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim.
Arkadaşlar bu ara tablet kapanabilir, şarjım çok azaldı. Tablet kapanırsa şey video kaydı da durur arkadaşlar. O yüzden çok çok ama çok ama çok özür dilerim. Aa, çok dondu. Arkadaşlar tablet kapandı bence. Çok dondu. Arkadaşlar burada video kaydını durduracağım arkadaşlar. Yani videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü şarjım çok azaldı. Artı videomuza bakalım. 20 dakika oldu.